Dünya siyasetine damga vuran Erdoğan-Trump zirvesi Yunan basınında ezber bozan manşetlerle yankı buldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la ABD Başkanı Donald Trump arasında gerçekleşen kritik zirve Yunan medyasında gündemin ilk sırasına oturdu. Yunanistan'ın önde gelen gazetelerinden Kathimerini haberi Büyük Türk başlığıyla aktarırken görüşmenin Avrupa liderleriyle yapılan toplantılardan çok farklı geçtiğini vurguladı. Kathimerini'nin analizinde Trump'ın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı diğer Avrupalı liderlerden ayrı tuttuğu ve övgüyle söz ettiği aktarıldı. Haberde ABD Başkanı Büyük Türk'le görüştü. Zor bir adım, fikirleri var. Genellikle fikir sahibi insanları sevmem ama onu hep sevdim. Suriye'deki başarının sorumluluğu aslında Erdoğan'a ait ifadelerine yer verildi. Gazete Trump'ın Avrupa liderlerini eleştirdiğini ancak Erdoğan'a yönelik sert hiçbir yorum yapmadığını da özellikle öne çıkardı. Haberde dikkat çeken bir diğer nokta ise ABD ile Türkiye'nin İsrail konusundaki tamamen zıt tutumlarının basın toplantısında gündeme gelmemesi oldu. Kathimerini, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda İsrail'e yönelik sert eleştirilerini Trump'ın görmezden geldiğini yazdı. Yunan medyası İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun Hamas'a yönelik tehditlerinin Türkiye'yi de hedef aldığına dikkat çekerek Netanyahu'nun bu söylemlerinin sonuçsuz olduğunu, aksine Erdoğan'ı Filistin'in tek savunucusu konumuna taşıdığını belirtti. Kathimerini'ye göre Trump Orta Doğu'daki değişen dengelerle Erdoğan'ı stratejik bir lider olarak görmeye başladı. Haberde Washington, NATO ve Avrupa Birliği'nde antisemitizmden etkilenmeyen tek lider olarak Erdoğan'ı öne çıkarıyor ifadesine yer verildi. Yunan basını ayrıca Erdoğan'ın uluslararası arenada büyük efendi konumuna yükseltilmesinin Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis'i telaşlandırdığını yazdı. Ayrıca Miçotakis'in ABD'deki eski başkan Joe Biden'a yakınlığına da atıf yapıldı.